Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile TOKİ eliyle hayata geçirilen Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim, İlk İş Yerim projesi çerçevesinde Düzce'ye 1100 konut yapılması kararlaştırılmıştı. 2022-2023 yılları arasında sel ve 5.9 büyüklüğünde deprem afeti geçiren kentte birçok evde ağır hasar meydana gelmesinin ardından yapılması planlanan 1100 konutun üzerine 676 afet konutu da eklendi. Böylelikle şehirde TOKİ eliyle yapılacak konut sayısı 1776 oldu. Vali Selçuk Aslan, Düzce Merkez Kirazlı Mahallesi'nde devam eden ve sona yaklaşan konut projesini yerinde inceledi. Bahçe düzenleme ve iç düzenleme çalışmalarını inceleyen Vali Selçuk Aslan, AFAD İl Müdürü Ali Kartal ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Nurhan Kartal'dan bilgiler aldı. Kirazlı Mahallesi'nde 634 konut, iş merkezi, cami ve okul bulunduğu öğrenildi. Öte yandan TOKİ projesinin merkezin yanı sıra Akçakoca, Cumayeri, Çilimli, Yığılca, Gümüşova, Gölyaka ve Kaynaşlı ilçelerinde de devam ettiği, merkezde 634, Cumayeri'nde 204 olmak üzere toplam 838 konutun bu yılın Mayıs ayında teslim edilmesinin planlandığı bildirildi. İncelemelerin ardından açıklamalarda bulunan Vali Aslan şöyle konuştu.
İlimiz Düzce'de de bu konudaki yaptığımız çalışmalarda 1100 konut olarak bir planlama ve projelendirmemiz söz konusu oldu. Akabinde 23 Kasım 2022 tarihinde yaşadığımız deprem ve hemen onun sonrasındaki sel afeti de ortaya çıkınca bu afetlerde de bazı vatandaşlarımızın konutlarının hasar durumu dikkate alındığında hak sahibi olan bu vatandaşlarımızın da konutlarının bu proje içerisinde değerlendirilmesi şeklinde bir görüş ortaya çıktı afet konutlarının da. Böylece 1100 olan Düzce'deki afet konutu çalışmamızı 1776 olarak revize ettik. Bugüne kadar ilimiz Düzce Merkez Kirazlı köyümüzde, akabinde Akçakoca ilçemizde, Cumayeri ilçemizde, Çilimli ve Yığılca ilçelerimizde Konutlarımızın ihaleleri tamamlandı. Bugüne kadar 1369 konutun ihalesi yapılmış olup Düzce merkezde 634, Cumayeri ilçemizde de 204 olmak üzere toplam 838 konutumuzun nasip olursa 2004 yılı Mayıs ayında teslimini planlıyoruz. Yoğun bir şekilde hummalı bir çalışma devam etmekte. Burada 531 konutumuz da aynı şekilde diğer ilçelerimizde, Akçakoca ilçemizde, Çilimli ilçemizde ve Yığılca ilçemizde de nasip olursa 2004 yılı sonuna kadar böyle bir takvimlememiz devam etmekte. Devamında 407 konutumuzun ise ihale iş ve işlemleri şu anda son aşamaya gelmiş durumda. Gümüşova, Gölyaka ve Kaynaşlı ilçelerimizde de bunlara periyodik olarak inşallah ihalesi tamamlanarak imalat süreçleri başlayacak. Çok yoğun hummalı bir şantiye çalışması takviminde vatandaşlarımızın konutlarına kavuşabilmesi noktasında yoğun bir emekle bizler de buralarda koşturuyoruz. Ben burada başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Çevre Şehircilik Bakanlığımız temsilcilerine, TOKİ yetkililerine ve AFAD yetkililerine teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten hummalı bir çalışmayla konutları Düzceli vatandaşlarımızın hizmetine sunmak açısından adeta zamanla yarışılıyor. Güzel bir işçilik çalışması var.
Evet.
Yani küçük petek diyoruz. Ama bu petek ısıyı kaybedecek bir yer olmayınca çok rahatlıkla yeterli hale geliyor.
Aynen. Ya güzel. Şeylere özellikle baktık. Şu altlara döşenenler.
Evet.
Acaba dedik o kartondan martondan yapıyorlar köpükle.
Evet.
Onlar ne? Gerçek taş.
Tuğla.
Yani eski evler vardı ya öyle tuğlalı.
Ateş tuğlası.
Ateş tuğlası.
Hoş bir estetik katıyor mimari anlamda.
Çok çok güzel olmuş. Özellikle bakmış çocuklar yani onlara.
Eyvallah.
Ateş.